Davinson Sanchez Galatasaray'daki üçüncü sezonu içinde iddialı. Avusturya'daki hazırlık kampında konuşan Kolombiyalı stoper, "Hedefim tarih yazmaya devam etmek" dedi.
En
Başarılı olduğunuz zaman en iyisi olmuyorsunuz. Bunu yapmayı sürdürmemiz lazım. Bu da ancak rekabetçi bir ruhla sağlanabilir. Geçen sezon başında koyduğumuz üç hedefin iki tanesine ulaşmayı başardık. Bu yüzden mutluyuz. Bir tek Avrupa eksik kaldı. Avrupa'da önemli hedeflere ulaşmak, bunu da takımdaki başrol oyuncularından biri olarak yapıp tarih yazmaya devam etmek istiyorum.
Sanchez, Victor Osimhen'in yeniden takıma katılacağı günü de heyecanla bekliyor.
definir una mejor que
Geçen sene yaptığı sadece bir hikayenin başlangıcıydı. Başka teklifler varken kendisi Galatasaray'ı seçti ve bu kulübün bir parçası oldu. Ona yeniden hoş geldin demek için sabırsızlanıyorum. Osimhen dünya çapında çok önemli bir oyuncu.
yirmi dokuz yaşındaki stoper, iki sezon önce takıma uyum sağlamakta sorun yaşamadığını, Okan Buruk'un kendilerine güven aşıladığını ve takım halinde oynamaktan keyif aldıklarını söyledi. Tottenham'dan transfer edilen Davinson Sanchez, Galatasaray'da iki Süper Lig, birer Türkiye Kupası ve Süper Kupa kazandı. İlk sezonunda yirmi dört maçta ilk on bir oynayan Kolombiyalı savunmacı, geçen sezon takımın vazgeçilmezi oldu ve bu sayıyı kırk dörde çıkardı.